Merhaba, bugün sizlere otomobil dünyasının efsanevi isimlerinden biri olan Lada Niva'yı tanıtacağım. 1977 yılından bu yana üretimde olan bu araç, dayanıklılığı, sadeliği ve muhteşem off-road yetenekleri ile dünya genelinde büyük bir hayran kitlesi oluşturdu. Gelin, Lada Niva'yı bu kadar özel yapan özelliklere birlikte göz atalım. Dayanıklılık ve güvenilirlik. Lada Niva, zorlu arazi koşullarında bile üstün performans sergilemek üzere tasarlanmıştır. Kalın şasisi, sağlam süspansiyon sistemi ve basit ama etkili mekanik yapısı sayesinde, Niva her türlü yol ve hava koşuluna meydan okuyabilir. Sibirya'nın dondurucu soğuklarından Afrika'nın kavurucu sıcaklarına kadar her türlü iklimde güvenle kullanılabilir. Bu araç, askeri operasyonlardan çiftlik işlerine kadar birçok zorlu görevde başarılı bir şekilde kullanılmıştır. Bu nedenle, Niva sahipleri araçlarına güvenle binip her türlü maceraya atılabilirler. Sade ve fonksiyonel tasarım.